Akhisar'dan çıkıp Marmaris'e gidiyoruz. Cuma günü. Bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama en azından şu anda yaz ayındayız. Ağustos'un yedisi. Paralı yoldan gideceğiz bugün, otoyoldan. Normalde ben otoyolları çok kullanmıyorum. Diğer yollardan gidiyorum. Köy yollarına sapıyorum. Ama bugün biraz geç çıktım. O yüzden on bir gibi falan Marmaris'te olsam iyi olur. O yüzden paralı yoldan gideceğiz. Öncelikle hazır aklıma gelmişken unutmadan otoyoldan giderken bilmeyenler için e, bizim bu H G S'miz, motorların H G S'si arabalarınki gibi yapışkanlı değil. Bir kart veriyorlar. Ve bu kartı da otoyoldan geçerken, gişelerden geçerken elinizde tutmanız gerekiyor. Ee, geçiş esnasında kayıtlı olursa kamera, ki kaydetmeye çalışacağım, şeyi görebiliriz. Nasıl olduğunu görebiliriz. Elime kartı alacağım ve e, kameraya doğru göstereceğim. Yani şöyle tutacağım. Şeyde okumuş olacak. Geçemiyoruz. Gişede okumuş olacak kartı. Geçemiyoruz. Ve geçmiş olacağız ceza yemeden. Geçemiyoruz. Trafik hafif yoğundu. Şimdi iyi. Önümüz açık. Şimdi H G S'yi söyledim. Şöyle tutuyorsunuz abi kartı geçerken. Geçemiyoruz. İşte hızınız düşük tabii. otuz kilometre veya daha aşağısı. E, şeyde kamerada görüyor, okuyor ve geçiyorsunuz. Şimdi bazı e, yorumlarda, çok da yorum yok ama yorum yapanlara tekrar teşekkür ederim. İşletim maliyetinden bahsedilmiş motorun. Yani biliyorsunuz motor almakla bitmiyor. Bir de bunun masrafı var. İşte mazotuydu, bakımıydı, yağıydı. Buna bakmanız için ödemeniz gereken tutarlar var. Bunlar ne kadar? Genelde ben en son söyleyeceğimi ilk söylerim. Şimdiden de söyleyeyim. Çok bir para değil abi. Yani aylığa, yıllık masrafı aylığa vurduğunuzda bilmiyorum ki elli lira eder mi? Etmez herhalde.
Tabii eğer büyük şehirdeyseniz, otoban motoban sürekli kullanıyorsanız onu hesaplayacaksınız kendiniz. Yol masrafını. Benim bulunduğum şehirlerde otoban olmadığı için, yani gişede, gişe kullanmadığım için benim yol masrafım yok. Yani otoyola belki ücret versem geçiş ücreti fazla olabilir ama olmadığı için ee, şu anlık öyle bir masrafım yok. Yakıt masrafım var. Yani inanın motoru aldığımdan beri, geçen yıl aldım. Motoru aldığımdan beri yani ee, mazotu ne zaman koyduğumu inanın unutuyorum. Benzini pardon. Ne zaman koyduğumu inanın unutuyorum. Bazen böyle motor tekliyor. Oradan anlıyorum benzinin bitmeye yakın olduğunu. Gösterge var normalde. Ama çok fazla bakmıyorum göstergeye. Böyle motordaki sesten falan anlıyorum yakıtın iyice azaldığını. Mesela az önce yakıt aldım. İyice azaldığını sesinden anladım. Aklımdan da dedim ki herhalde on bir on iki litreye yakın alır. Mesela on buçuk litre aldı, on nokta altı aldı. Yani motoru kullandıkça zaten siz de sesinden, gidişinden az çok anlarsınız benzin ne durumda diye. Ben anlıyorum artık. Yani ilk başta hiç anlamıyordum da yolda kaldığım da oldu. Benzinden dolayı hiç kontrol etmedim göstergeyi. Yolda kaldığım da oldu bir gece vakti. Allah'tan istasyonun yakınındaydım ama artık anlıyorum sesinden. Dolayısıyla yani aldığımı unutuyorum. Ee, yakıt masrafı benim gözüme gelmiyor. Zaten bunun on beş litre deposu var. üç litresi, üç litrede şeyi var, e, yedek deposu var. Bu da beni yaklaşık şehir içi dört yüz kilometre götürüyor. Şehir dışı da altı yüzü gördüm geçen sene Trabzon'a giderken. Başka bir işletim masrafı işte zincir yağı alacaksınız elli T L. Ben geçen yıl aldım, bir senedir kullanıyorum. on iki binde kilometre, on iki bin altı yüzde. Aklıma geldikçe üç yüz dört yüz kilometrede bir zincirini yağlıyorum. İşte bakımı, bakımı iki bin kilometrede bir bulduğumuz ustaya göre değişiyor. yüz de alırlar, elli de alırlar. Urfa'daki benim ustam, e, genelde ben yapıyordum bakımımı ama ona da gösteriyordum. Ona gösterdiğim zaman bazen yirmi lira alıyordu, bazen elli lira alıyordu. O da dediğim gibi iki bin üç bin kilometrede bir yaptırıyordum. Ee, işte elli lira, yüz lira diyelim. iki bin kilometreyi de yani gezen biriyseniz üç ayda falan yaparsınız rahat. Bir ayda yapan da var. Onun haricinde, e, Onun haricinde de başka bir masrafı düşünüyorum. Başka bir masrafı da yok yani. Bakım masrafı var. Ee, benzin masrafı var. Ondan sonra he, yağ masrafı var. Yağ altmış bir liraydı. E, hatta ben elli üç liradan dört tane yağ almıştım. Şu ana kadar onları kullanmıştım. Şu an herhalde altmış beş yetmiş lira oldu diye düşünüyorum Motul yağı. Bir sonraki seferde onu koyduracağım. Benim yağ vaktim de geldi bu arada. Geçti hatta. Bir de o masraf var. O da dediğim gibi üç bin kilometrede bir, iki bin kilometrede bir. Onu da motorun sesinden anlarsınız. Böyle daha kibar değil de kaba çalışmaya başladığı zaman motor değiştirmenizin gerektiğini anlarsınız. iki bin üç binde yaparsınız yine duruma göre. Yani genelde iki binde değiştirin diyorlar ama ben mesela, e, altı binden sonra sekiz binde değiştirmedim. E, çünkü içinde yağ hala vardı. E, motorun sesinde gidişinde de bir tuhaflık yoktu. Dolayısıyla değiştirmemiştim. on binde değiştirdim. Şimdi mesela on iki bin altı yüz oldu. Epey uzun yol yaptım ben bu son dört bin beş bin kilometreyi. Dolayısıyla şu an mesela sesinde falan hafif bir kabalaşma hissediyorum. Ondan dolayı da değiştirmeyi düşünüyorum açıkçası bu aralar. Bu aralar ağır bakımını da yaptıracağım bunun. İşletim masrafı öyle yani belirli bir rakam söyleyemem size. Daha çok kullanışınıza bağlı. Çok kilometre yapıyorsanız benzin masrafınız olur. E, az kilometre yapıyorsanız benzin masrafınız olmaz. E, yine az kilometre yapıyorsanız bakımlarınız daha az aralıklarla olur. İşte zincirine yağı daha az aralıklarla sıkarsınız ama çok masraflı şeyler, şeyler değil yani bakım masrafları, şey masrafı, işletim masrafı. İşletim masrafındaki en ağır yük mesela İstanbul'daki motovloggerlar çok işlerler bu konuyu. Ee, şimdi adını unuttum. Bir tane motovlogger var. Ben de onu takip ediyorum İstanbul'da. Mesela onun işletim masrafı çok fazla. Niye? Çünkü o Anadolu yakasında oturuyor, Avrupa yakasına gidiyor. Her gün e, geçiş ücreti ödüyor, köprü ücreti ödüyor. Dolayısıyla onun masrafı fazla oluyor. Ama siz Anadolu'dasınız, işletim masrafınız az. Yani onun dörtte biri falan. Dolayısıyla yani büyük şehirlerde oturmayanlar için, yani gişe kullanmayanlar için işletim masrafı yok denecek kadar az diyebilirim. Bakımı zaten önceki videolarda, rodajı önceki videolarda anlattık. Yine yıkamayı önceki videolarda anlattım. Evet beyler. Hep iyi videolar, iyi videolar. E, gezdik, eğlendik. Motorumuz öyle güzel, motorumuz böyle güzel. Abi motorumuzun aküsü bitti. Bundan iki gün önce gene bitmişti. Yeni akü aldım, o da bitti.